Şimdi malzemelerimizi sayalım. iki adet karton rulo,
Elektrik bandı,
bir karton,
iki tane mercek, biri büyük, biri küçük ve eldivenle dokunursanız daha sağlıklı olur. Plastik de olabilir.
makas
Bir tane maket bıçağı.
ve son olarak da kalem. Şimdi yapılışına geçelim. Önce kağıt rulolardan bir tanesini böyle ortadan ikiye kesiyoruz.
İçine geçebildiğinden emin olalım.
Böyle. Uygun pozisyonu yakaladıktan sonra ise elektrik bandımızla bantlayalım.
Bunu bantladığımıza göre sırada mercek var.
Teleskopumuzun gövdesine uygun olarak kestiğimiz karton parçasının içerisine küçük merceğimizle uygun olacak şekilde bir delik açıyoruz. Kestikten sonra küçük merceğimizi içerisine bantlıyoruz.
Küçük merceği bantladık. Şimdi sırada büyük merceği bantlamak var.
Arka merceği de sabitlediğimize göre teleskopumuz bitti.
Şimdi süsleme zamanı.
Şimdi süsleme zamanı.
Süsleme işlemimiz de bittiğine göre teleskopumuz hazır. Şimdi deneme vakti.
İşte böyle. Burada ağaçlarımız. Görüntünün netliğini ayarlamak için burayı böyle çekerek görüntünün netliğimizi ayarlayabiliyoruz. Teleskopumuz hazır.
Videomuzu beğenmeyi,
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.